Valla o direkler bizim çocukluğumuzda dikildi. Ben o zaman ilkokula gidiyordum, hatırlıyorum. Geldi diktiler bu direkleri. Biz tabii merak da ettik. O zaman dedik ya bu direkler neyin nesi, niye diktiniz filan. Bize dediler ki o zaman kar ölçüm direği dediler. Yani o zaman kar ölçümünü bu direklerle yapıyorlarmış. Buraya da o dönemde çok kar yağıyordu. Mesela biz evlerden evlere zor gidiyor. Şimdi artık o karlar yağmıyor buraya. Bu sene hiç kar yağmadı mesela. Bildiğim kadarıyla o zaman öyle söylenmişti. Hala duruyor. İki tane de aşağıda var işte, dört tane yukarıda var. Hatta hepsinin aralıklı mesafeli o direkle o en üstteki direk arasındaki mesafeler eşitti. Ama şu anda görüyorum ki birkaç direk eksik. Kurak geçti kış. Çok az bir günlük böyle yağdı gece, sabah kalktık eridi, hiç kar yağmadı. Bilmiyorum, herhalde meteorolojinin bir çalışması mıydı neydi? O zaman da zaten her şey kurumlar yeni yeni oturuyordu filan. 1960'lardan 65'lerden bahsediyor çünkü. Hep merak ediyorlar. Geçen gün burada bizim kanal çalışmamız oldu.
Tıkanmış kanalımız, bir vidanjör geldi çalışma. Onlar da merak ediyor. Özel idareden geldiler. Ya bu direkler neymiş dediler. Biz de dedik ki böyle böyle. Bunlar bir çocukluğumuzda devlet getirdi bu direkleri buraya dikti. Bize de kar ölçüm direği dediler. O gün bugündür biz öyle biliyoruz.
Onlar kar direkleri. Benim çocukluğumda getirdiler, diktiler. Bir iki sefer de kışın geldiler, baktılar. Başka bir sene. Ondan sonra da daha haberim yok ne olduğundan.
O zaman karlar nasıldı, şimdi nasıl?
O zaman kar çok yağıyordu. 2 metre, 3 metre. Şimdi yağmıyor.
Direkler kaldı öyle.
Direkler öylece kaldı. Daha da gelen yok zaten.
İşe yarıyorlar mı?
Yok. Böylece duruyorlar. Korkuluk gibi kaldı işte öyle. Yaptılar zamanında. Böylece duruyor.